Cumhuriyet Halk Partisi'nden Denizli Milletvekili adayı, eski Baro Başkanı, Avukat Sayın Adil Demir ile beraberiz. Efendim, bizleri konuk ettiğiniz için öncelikle teşekkür ederiz sizlere.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday listesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi bu seçimlerde mutlak surette Türkiye'de bir iktidar değişimini hedeflemiş durumda.
Evet.
İktidar değişimini hedeflediği için de Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığında öngörülen koalisyon protokolü çerçevesinde 3 yıl içerisinde parlamenter demokrasiye dönmek hedefiyle ve aynı zamanda halkımızın sorunlarını çare bulmak, yoksula, bu ekonomik açmazlara bir deva olmak için anlaşmış partiler.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Genel Başkanımız dışında 5 siyasal partinin de seçmeninin kabul edeceği bir aday listesiyle seçimlere girmek durumundaydı. Çünkü diğer partiler Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına destek veriyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi de tabii ortaklarının beraber Türkiye'nin derdine deva olma çabasındaki partilerle beraber onların adaylarını kendi listelerinden yer verdi. Bu gayet doğal bir sonuç. Karşılıklı olarak bütün partiler anlaştılar. Anlaşmanın amacı şu, ülkemiz gerçekten çok zor durumda. Ekonomi batmış durumda. Devletimiz, Merkez Bankası Tahtakale'den dolar döviz toplar duruma gelmiş. İşsiz çok fazla. Gençlerimize soruyorum, eğitimli olan gençlerimizin büyük çoğunluğu bizlerin yüreklerini sızlatır şekilde hayallerini yurt dışına gitmek olarak kuruyorlar.
Maalesef.
Dolayısıyla bizim gençlerimize yeniden umut vermemiz gerekiyor. Türkiye'de ekonomik çaresizliğe çözüm bulmamız gerekiyor. Bu nedenle yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bunlar çare bulunmadı. Geçmişte AK Parti içerisinde en güzel ekonomik veriler yakalandığında halkımızın refahının en yüksek olduğu dönemlerde ekonominin başında Sayın Babacan var idi.
Evet.
Yine AK Parti'nin en başarılı olduğu, en yüksek oy aldığı dönemlerde de Başbakan olarak Sayın Davutoğlu var idi.
Hı hı.
Tabii bunların yetiştiği ocak da Erbakan Hoca'nın, Allah rahmet eylesin, ocağı Saadet Partisi'nden gelen hepsi siyasal bir akım düşünce. Bunların tamamı bugün Türkiye'nin artık bu dertlerden kurtulabilmesi için Kuvvetlendirilmiş parlamenter sisteme dönüşü için diğer bir anlamda demokrasinin yeniden vücut bulabilmesi, hayat bulabilmesi için seçim sisteminden de kaynaklı olarak altı parti birleştiler. Vatandaşımızın derdine çare bulmaya çalışıyoruz. Ben aday listesinin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yelpazesi en geniş, vatandaşlarımızın her düşünceden vatandaşımıza hitap eden bir yapı içerisinde olduğunu düşünüyorum. Bütün bölgelerimize hitap ediyor. O bakımdan Cumhuriyet Halk Partisi listelerinde işte partimize hizmet etmiş olan Genel Başkan Yardımcımız Gülizar Biçer Karaca birinci sırada. İkinci sırada Denizli bir tekstil kenti, ticaret sanayici kenti, sanayicilerin dertlerini bilen, onların içerisinde yaşayan bir arkadaşımız Şeref Arpacı ikinci sırada. Üçüncü sıradaki adayımız Gelecek Partisi'nden kontenjan olarak gelmiş olan ve Denizli'deki çoğunluk yurttaşlarımızın yaşam tarzıyla, toplumsal değerleriyle çok barışık bir hanımefendi Sema Silkin Ün. Sema Hanım sanıldığı gibi, böyle lanse edilmeye çalışıldığı gibi Denizli'ye yabancı bir adayımız, kadınımız değil. Sema Hanım Denizli'nin gelini. Sema Hanım'ın eşi Can Kurtaran'dan bir hemşehrimiz, bir ajans sahibi, önemli bir ajansın sahibi. Sema Hanım'ın kışlık erzaklarını, işte nohudunu, fasulyesini hazırladığı yer Tavas Baharlar Köyü'nde, bahçeleri de var. Orada sık sık gelirler. Denizli halkını bilen bir insan. Biz Denizli'nin evladı isek, Sema Hanım da Denizli'nin gelini. O bakımdan en güzel liste Cumhuriyet Halk Partisi listesi. Sadece içimizde deneyim var. Gülizar Hanım, mevcut milletvekillerimiz. Ben de Adil Demir'i de dörde koydular. Hemşehrilerimiz diyor ki daha önce de bir kontenjandan Adil Bey zarar gördün, hani seçilemez duruma geldin. Bu defa da mı aynı olacak? Hayır. Cumhuriyet Halk Partisi Adil Demir'i bir siyaseti ideolojik gayeyle değil, hemşehrilerine ve ulus milletine hizmet etmek için yaptığını bilirler. Ben politikayı hep hizmet olarak görmüşümdür. Peygamberimiz, mübarek bir aydayız. Peygamberimiz soruyor, insanların en hayırlısı kimdir diye. İnsanların en hayırlısı topluma hizmet edendir, halka hizmet edendir. Ben siyaseti halkımıza hizmet için, hiçbir parti ayrımı yapmadan halkımıza hizmet için yapmaya çalışıyorum. Zaman zaman politik söylemlerde alınmalar da belki olmuştur ama biz bütün baro başkanlığım süresinde de bütün kanaat önderi olan avukat arkadaşlarım bilirler. Hiç görüş ayrılığı yapmadım.
Bilerek hata yapmadım. Hep hizmet olarak gördüm bu tür yerleri. Beni de onun için Cumhuriyet Halk Partisi, madem Cumhurbaşkanlığını, iktidar değişimini sağlayacağız, en zor sırada Adil Demir olsun, Denizli hemşehrileri de onu da göndersin, açık ara bizi birinci yapsınlar diye dörde koymuşlar. Yine 5. Sıradaki arkadaşımız Sedat Bey, Çal bölgemizden, yok, biz eski adıyla Yokuşbaşı üzeri, bizim yerel deyim ile Zıfır yokuşunun öbür tarafından temsil ediyor bizleri.
Evet. Hı hı. Evet.
Oraların sorunlarını getiriyor. Yani bizim ya da arkadaşlarımızın olması fark etmez. Bir takımız biz.
Tabii.
İlhan Bey, İlhan Özcan, o da Avşar bölgesinin evladıdır. Kazıkbeli denen bizim yerel deyimle Cankurtaran'ın öbür tarafından Acıpayamlı bir hemşerimiz ve yıllarını politikada vermiş, çok deneyimli, çok olgun bir arkadaşımız.
Hı hı.
Yine 7. sırada Ayşe Hazer Hanım.
Ayşe hazır.
Ayşe Hanım bir veteriner. Devamlı surette sivil toplum örgütlerinde, meslek kuruluşlarında çevreye ilişkin bütün etkinliklerde yer almıştır. Büyük Menderes İnisiyatifi grubunda Menderes'in kirletilmesiyle aslında besinlerimizi, ağaçlarımızı sulayan Menderes'in kirlenmemesi, göz bebeğimiz gibi korunması konusunda ve yine Avdan'da biliyorsunuz Danıştay'ın da kararı var. Termik santral nedeniyle lignit çıkartılması, kömür, yani biz <laughs> halkımızın deyimiyle konuşalım anlaşılsın.
Hı hı. Evet.
Kömür madeniyle ilgili çalışmalarda da sivil inisiyatifte çok aktif görev yapan, çok değerli, duyarlı bir kadın arkadaşımız. O da yine Çivril Baklan tarafına yakın bir meslek aday arkadaşımız, adayımız.
Evet.
Bizi şöyle düşünün, tabii aday olamayan diğer arkadaşlarımız da tabii sıra yeterli olmadığı için her biri birbirinden değerli.
Hı hı.
Bunların her birinin görüşüyle biz kolektif akılla idare etmek istiyoruz. Şunu ifade etmek isterim.
Buyurun.
Bu seçimler çok önemli. Genç kardeşlerime, evlatlarımıza soruyorum. Benim oğlum da 20 yaşında üniversite öğrencisi.
Hı hı.
Oğlum, ne olmak istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz diye sohbetlerimizde baba, arkadaşlarımın çoğunluğu da biz de yurt dışına gitme hayalleri kuruyorlar.
Evet. Evet.
Şunu ifade edeyim, çok üzülüyorum.
Evet.
Bu seçim gençlerimizin yeniden bu ülkenin topraklarında güzel hayaller kurabilmesinin yolunu açmalı.
İnşallah.
Bunun için de AK Parti'nin iktidardan artık bir değişmesi, muhalefette halka hizmet için yeni projeler ve yeni kadrolar üretmesi lazım. Bakınız, AK Parti'nin milletvekillerinin hemen hemen büyük çoğunluğu yeniden aday. Denizli'miz için söylüyorum.
Ya muhalefette hazırlanması lazım. Güzel hizmetler yaptığı, ekonomide en başarılı olduğu dönemlerde AK Parti'nin kurmayında bulunan, ekonominin başında bulunan Babacan, bak, Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber Millet İttifakı'nda, altılı masada.
Hı hı.
Şimdi Sayın Şimşek İngiltere'de ben dönmeyeceğim diye söyledi. Ekonomi onlar yönetiyordu. Şimdi ekonomiyi anlamıyoruz. Anlaşılmaz bir şekilde sıkıntı var. İrice bir soğan 10 liraya yakın, 25-30 lira. Yarın başka biri fırlar. Et ona keza. Artık fakir fukara emek ile geçinen insanlarımız pazara gidince büyük sıkıntıyla geliyorlar. Markete girdiğimizde aldığımız sepetimizdeki market arabasındaki aldığımız gıdalara ve diğer eşyalara baktığımızda ödediğimiz para dudakları uçurtuyor. İnsanlar kasalarda söylenerek geçiyor. Bunların sebebi kim? Bunların sebebi iktidar. 23 seneden beri ülkeyi yönetiyorsunuz. Bir deprem olmuş. 50 binin üzerinde resmi rakamlarla açıklanan vatandaşımızın kaybı var. 48 saat devlet, 48 saat devlet müdahale edemedi. İnsanlarımız soğukta bağıra bağıra öldüler. Onları dinleyenler çaresiz. Travmalar yaşıyorlar. O travmalar unutulmaz. Bunların sebebi kim? İmar afları çıktı. Bunlar denetimler layıkıyla yapılmadı. Bunların sebebi kim? Bunların sebebi baştakidir. Bir araç kaza yaparsa o aracın verdiği zararda kusurlu kimdir? Aracın sürücüsüdür. Türkiye'yi yöneten kim ise sorumlu da Sayın Cumhurbaşkanımızdır. O nedenle ben bu seçimlerde yurttaşlarımızın AK Parti'ye hizmet için yorulmuş olan AK Parti'ye, yorulmuş olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın muhalefette biraz dinlenip yeniden yeni projeler hazırlaması, yeni kadrolar kurması için muhalefete gönderilmesi yönünde oy kullanacaklarına inanıyorum.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Denizli seçimde hangi sonucu alır? Öngörünüz nedir?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada açık ara birinci olacağını düşünüyorum ben. Çünkü ülkeyi yöneten şu anki anayasal sistemimizde hükümeti Cumhurbaşkanımız kuruyor. Tabii direksiyonun az önce söylediğimiz gibi direksiyon Sayın Cumhurbaşkanı'nda. Denizli'de de en çok emek veren, daha büyük olan koalisyon altılı masanın en büyük partisi Cumhuriyet Halk Partisi bütün seçimlerde öndeydi. Amiral gemisi gibiyiz. Bir de Diğer partilerden Saadet Partisi'nin temsilini, Gelecek Partisi'nin temsilini, Deva Partisi'nin temsilini, Demokrat Parti'nin temsilini Cumhuriyet Halk Partisi yapıyor Denizli'mizde. Yine ortağımız İYİ Parti kendi listeleriyle giriyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin burada iyi bir netice alacağını umut ediyorum ben. Ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak da bu işin amiral gemisi olduğumuz için yüksek oy alacağını düşünüyorum. Bir de aday listesinde bütün görüşlerden, bütün partilerden hemşehrilerimiz Adil Demir 4'te onu mutlaka göndermemiz gerekir diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne her aileden ekstradan bir oy daha vereceklerine inanıyorum.
Peki Sayın Adil Demir, milletvekili seçilmeniz halinde Denizli'miz için fark yaratacak çalışmalarınız nelerdir?
Şimdi baro başkanlığım süresinde de hep hizmet odaklı çalıştım. Mutlaka Denizli'nin Türkiye gündeminde olan bir kent olacağını düşünüyorum. Denizli'ye ilişkin önemli projelerim de var. Az önce arz ettim. Listemizde sanayi kesimimizi, ticaret kesimimizi temsil eden arkadaşlarımız var. Denizli'nin toplumsal bütün sorunlarını bilen deneyimli politikacı arkadaşlarımız var. Yine Türkiye'deki gelişmeleri de bilen kadın erkek eşitliği var. Bakın ilk dördümüzde bizim iki bayan, iki erkek var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilebilecek sıralarında tam bir eşitlik var. Biz heyecanlı bir seçime giriyoruz. En iyi kadro bizde ve eğer Ankara'da vatandaşlarımız bizi gönderirlerse benim için çok önemli projeler var. Denizli vergi vermede ve ticarette çok fazla vergi ödüyor. Ülkeye çok katkıda bulunuyor ama hizmet almada arka sıralarda kalıyor. Denizli'mizde, köylerimizde, özellikle köylerimizde politikaya giren herkes, bütün yurttaşlarımız bilir. Önümüz bayram, memleketlerine gittiklerinde görecekler. Köylerimizde gençlerimiz kalmamış. Gençlerimiz köylerimizde iş bulamıyor. Gençlerimiz köylerimizde topraklarını, atadan gelme topraklarını işlemiyorlar ve toprakları hızla el değiştiriyor. Önemli toplanarak o kentlerde, o köylerde yaşamayan vatandaşlarımız tarafından veyahut yabancılar tarafından mülk ediniliyor. Neden? Toprakta çalışan insanlarımız emeğinin karşılığını alamıyor. Dolayısıyla bütçeler açık verince topraklarını elden çıkarmak zorunda kalıyorlar. Denizli toprağını kaybediyor. Bunun önüne geçmek için toprağa emek veren köylümüzün tarım ve hayvancılığı sübvanse edilmesi, desteklenmesi gerekiyor. Bunun için büyük bir güçle çalışacağız.
Gençlerimizin tarım kesiminde kendi topraklarını, atadan gelme kalma topraklarını işlediklerinde ekmeklerini kazanabildikleri, iyi bir yaşam standardı yakalayıp refahı ulaşabildiklerinde, çocuklarını iyi yetiştirme umudunu sağladıklarında topraklarında gençlerimizin bulunabileceğini düşünüyoruz. Köylerimizde sadece emeklilerin, yaşlı vatan hemşehrilerimizin olduğu değil, gençlerimizin de topraklarını işlediği bir Denizli istiyoruz. Bunun yolunu açacağız. Tabii bu yetmez. Denizli gerçek bir Anadolu kaplanıdır. Denizli'nin ihracatını çok daha yükseklere çıkacak ama bu ihracatının Denizli'nin artı değerleri artıp Denizli insanın kazanacağı hale getirmemiz gerekiyor. Bu da yetmez. Denizli aslında çok önemli bir turizm kenti. Kimse bunu değerlendiremiyor. Bu konuda yıllık 2 milyon 600 bin civarında yabancı turisti Denizli'mize getiriyoruz. Bunlar günübirlik kalıp Pamukkale'ye uğrayıp halı mağazalarından alışveriş ederek dönüyorlar. Denizli'de ekolojik tarımı, organik tarımı ve hayvancılığı teşvik ederek sağlık turizmini geliştirmemiz, gelen turistin sayısını 2,5 milyonlardan 5 milyonlara aşırmamız ve bir hafta 10 gün süreyle buralarda paket sağlık turizmiyle kalan bu insanlarımızın Denizli insanına tarım, hayvancılık alanında ve Denizli'miz aslında şarap konusunda, üzüm konusunda bir markadır. Burada hiç kimse bilmez, şarap tanrıçasının yaşadığı topraklarda bulunmaktadır. Buraların yabancı turistlere pazarlanması ve onlardan elde edilecek gelirlerin de hemşehrilerimizin refahının yükseltilmesinde kullanılması gerekiyor. Bu heyecan yaratıcı projenin sahibi Adil Demir.
Peki efendim. Değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdığınız için de.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bir de şu konuyu arz etmek isterim.
Tabii buyurun.
Yerel basın çok önemli arkadaşlar. Adil Demir'in pek bilinmeyen noktalarından birisi de sadece avukat olarak beni değerlendirebilirler. Ben hukuk fakültesinden önce Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Basın Yayın Yüksekokulu'nda öğrenim gördüm. Ve o dönemlerde teknoloji bu kadar gelişmemişti. Hürriyet gazetesinde gece muhabiri, polis muhabiri olarak fotoğraf çekerek çalışmış bir basın emekçiliği de yapmış bir arkadaşınızım, abinizim sizin. Ve o nedenle fotoğrafçılık da yapardık biz eskiden. Şimdi teknoloji gelişti, çok güzel. Her şey bunların içerisinde. Ama basının mutlak surette bağımsız, hiç kimseden çekinmeden her haberi gerçek şekilde verecek hale getirilmesi lazım. Basın emekçilerinin saati yoktur. Gecesi gündüzü yoktur. Sosyal güvencesi de yoktur. Basın emekçilerimizin Gerçek haberleri verebilmesi, yurttaşlarımızın gören gözü, duyan kulağı, söyleyen sözü olabilmesi için mutlak surette haklarını alması, devlet tarafından desteklenmesi gerekmektedir. Bu konuda da eğer seçilebilirsem basın kendilerinden bir milletvekilinin yaşamış, kendilerini yaşamış bir milletvekilinin Ankara'da olacağından emin olsun.